Merhabalar arkadaşlar. Bugün karşınıza Ground Branch ile çıkıyorum. Nedir Ground Branch? Ground Branch taktiksel e, F P S türünün temsilcilerinden, yüksek derecede rakiplerinin veya türevlerinin diyelim karşısına yüksek derecede silah kustomizasyonu ile çıkan nadide birinci şahıs shooter oyunumuz. Dediğim gibi türevlerinden ayıran en büyük özelliği silah kustomizasyonu. Hatta genel olaraktan kustomizasyon bile diyebiliriz. Şöyle hemen göstereyim. Bakın şu elimde olan silah boş bir e, modifikasyonu olmayan bir tüfek. Şöyle hemen gidelim. Oyunu türevlerinden ayıran en önemli özelliği göstermek adına. Evet, bakın bu operatörünüz, karakteriniz. İstediğiniz şekilde, istediğiniz gibi, e, buradan işte atıyorum üstündeki giydiği giysi olsun, e, taktığı, e, zırh olsun, yeleği olsun ki yeleğinin şu anda, e, balistik yeleklerin herhangi bir işlevi yok şu anda oyunda. Oyun Early Access'te. Oyun iki bin on sekizden beri Early Access'te ama sürekli yeni güncellemeler alıyor. Sürekli kendini güncel tutabiliyor. Dediğim gibi ama şu an, e, için zırh, e, kısımlarını oyuna entegre etmediler. Yani zırhınız sadece kozmetik, kaskınız dahil kask ve zırhlar. Onun dışında şöyle gelelim, silah kustomize etmeyi göstereyim hemen. Şöyle şuraya bastık. Gördüğünüz üzere çıplak bir tüfek. Şimdi bu tüfeği nasıl modifiye ediyorsunuz? Ee, şöyle mesela dürbünlerden başlayalım, optiklerden. <clears throat> Özür dilerim. Optiklerden başlayalım. Mesela ben buradan kendime A S R neymiş A S R? Şöyle bir dürbün takacağım. Bakın silahın üzerindeki raillerden herhangi bir slota, dilediğiniz slota bunu yerleştirebiliyorsunuz. Şu şekilde. İsterseniz bu railleri arttırabiliyorsunuz. Mesela şöyle göstereyim.
Mesela yan tarafına silahın yoktu herhangi bir rail kısmı. Yani vardı da bunu bir kat bir katman daha arttırdım. Mesela böyle bir seçeneği sunabiliyor oyun size. Veya atıyorum üst tarafa dürbün takacağım ama dürbün de birazcık yüksekte dursun istiyorum. Mesela riser denilen e, başka bir rail sistemi üzerine takabiliyorsunuz. Rail sisteminin üzerine rail sistemi takaraktan e, <laughs> customize edebiliyorsunuz silahınızı. Ben şimdi bunları tekrar bırakacağım. Şu sight'larımı da çıkartayım. Çünkü dürbün takacağım, sight'lar engel olacak bize. Şimdi in öncelikle şuradan bir lazerimi takıyorum. Lazer el feneri şöyle şuraya, şu slota yerleştireyim. Hatta birazcık daha geriye çekeyim. Şöyle güzel. Aynen. Burası tamam. Ha, tek bir e, kategoriden bir tane modül takmanız, yani tek bir kategoriden tek bir modül takacağınız anlamına gelmiyor bu. Bunu takmış olmam. Bunun yanına aynı kategoriden mesela atıyorum ışıkta takabilirim. Mesela yan tarafı fener taktım. Veya bunu üstte de takabilirim. Geriye de alabilirim. İleriye de götürebilirim. Tamamen dediğim gibi sizin elinizde, neyi nereye koymak isterseniz aynı şekilde koyabiliyorsunuz. Hatta şu bile mümkün. Mesela bunu birazcık ileriye aldım. Bakın buraya sığıyorsa lazerin arkasına da takabiliyorsunuz yani bu feneri. Mantıksız bir seçim olacak ama hadi kalsın madem, böyle kalsın. Ya da kalmasın, çok çirkin oldu be. Seni aldım ben öyle. Şunu şuraya aldık tekrardan. Hatta bunu silahın yanına takalım. Aynen. Üst tarafa dürbünümü takacağım. Optiğimi takayım. Ha, optik takmada önemli noktalardan biri. Atıyorum sadece sizin nişan almanıza yardımcı olacak bir optik taktınız. Yani herhangi bir yakınlaştırma özelliği olmayan. Mesela şu normal red dot bir dürbün bu. Yani bir x sadece lazer, e, dijital lazer var içinde. bir x bir dürbün. Bunun arkasına magnifier, yani daha da yakınlaştırmasını sağlayan ekstradan bir dürbün daha takabiliyorsunuz. Mesela onu da bulayım şöyle şuradan. Hmm, nerede nerede nerede? Aha da burada. Mesela üç x bir, şöyle rengi de farklı olsun. üç x hatta aynı olsun. Rengi de siyah yapalım bunda. üç x yakınlaştırmamızı sağlayan arkasına başka bir dürbün daha takabiliyorum.
Gördüğünüz üzere silah özelleştirmeleri gayet derin. Bunu taktık. Silahımızın ucuna, namlusuna şöyle bir supresör susturucu takalım. Şarjör olarak e, otuz beş mermi taşıyan var. Kapasitesine sahip. E, otuz, yirmi, otuz beş olarak gidiyor. Bu silahın türüne göre değişiklik gösterebiliyor. Ben şöyle yirmilik takayım. Hatta otuzluk takayım. Şunları birazcık daha yaklaştırın birbirine ki daha net bir görüntü sağlasın bize. Çünkü bu uzakta olduğu zaman birazcık daha bulanıklaşıyor görüntü. Burası okey. Underbarrel'da nelerimiz varmış? Şöyle göstereyim. Bayağı seçeneğimiz mevcut. Ben şuradan hemen bunu takayım. Şöyle birazcık ileride kalsın. Güzel. Seni de ben aşağıya alayım hatta şöyle. Seni de biraz geriye takacağım. Hop, bu değil. Bu. Güzel. Hemen kaydettik silahımızı. Şimdi silah türlerini de göstereyim ben size. Şu şekilde. Silah çeşitliliği. Hafif makinelerimiz var. Pompalı tüfeklerimiz var. Shotgunlar, assault rifle'lar burada. Şöyle çeşit gayet yeterli şu anda Early Access bir oyun için. Ee, sniper keskin nişancı tüfeklerimiz burada. Ağır makinalı iki çeşit var şu anda. Hemen apply dedik. Tabancaları da göstermiş bulunayım. Tabancalarımızın da çeşidi şu şekilde. Bana yeterli geldi. Genelde zaten çok fazla başvuracağınız bir şey olmayacak tabanca ama dediğim gibi hatırlatayım tekrardan, oyun Early Access, erken erişim oyunu. Şunu seçelim. Tabancalarınızı da aynı şekilde customize edebiliyorsunuz. Mesela supresör, susturucu takayım. yirmi kapasite mermi kapasitesine sahip bir şarjör takayım. Kaydedeyim hemen bunu da. Onun dışında operatörünüzü istediğiniz gibi customize edebiliyorsunuz yine. Seçenekler mevcut. Renginden tutun, yeleğinizin sağına soluna ne yerleştireceğinize kadar onu da şöyle göstermiş olayım. E, ayarlayabiliyorsunuz. Mesela yeleğim bu. Atıyorum. Benim yan tarafa ben tabancam için mühimmat almak istiyorum yanıma. Buradaki sayıya göre değişiyor yanınıza aldığınız mühimmat. İşte slotunuz varsa yeterli.
Buradan takabiliyorsunuz. Şöyle slotları da göstermiş olayım. Mermiler, bombalar, bombaları, bombalar için şöyle şu paketi koyduk mu bombalar burada oluyor. Pardon, bu dürbünmüş. Mesela bunu takmazsanız buraya yanınıza dürbün alamıyorsunuz. Onu da şuradan göstereyim. Equipment'ten şöyle hmm, gibisinden ilginç aletler mevcut. Bunları takmanız gerekiyor boş bulduğunuz slotlara. Şöyle geri geleyim. Her şeyimiz tamam. Burada bakın, üzerinize aldığınız ağırlık, e, karakterinizin hızında etki gösteriyor. Üzerinizde ne kadar çok ekipman taşırsanız o kadar yavaş oluyor karakteriniz, daha hızlı bir şekilde yorulabiliyor. <clears throat> Hemen bastık. Ee, tekrardan bahsedeyim. Oyunda şu anda zırh seçeneğimiz e, var ama sadece kozmetik görevi görüyor. Oyunda bir işlevselliği yok. Genelde bir şanslıysanız iki mermide hem siz hem düşmanlar paket olabiliyor. Oyunun iki şekilde, iki farklı şekilde oynayabiliyorsunuz. İşte birincisi co-op olaraktan arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. İkincisi P V P modları mevcut. Online olarak da oynayabiliyorsunuz. Dilerseniz single da oynayabiliyorsunuz. Ben şu anda size single kısmını göstereceğim. Herhangi bir e, hikaye, kariyer modu vesaire entegre edilmemiş durumda şu anda oyuna. İki tane single e, player modu var. Birincisi Intel Retrieval. Nedir Intel Retriever? Bir haritaya atıyorlar size. Bu haritada rastgele yerlere yerleştirilmiş laptoplar var. Buradan gidip düşmanın bilgisini çalıp haritadan kaçmaya çalışıyorsunuz. İkincisi nedir? Klasik Terörist Hunt. Haritaya atılıyorsunuz. Bütün düşmanları etkisiz hale getiriyorsunuz. Göreviniz bu kadar oluyor. Şimdi şöyle mesela göstereyim dürbünümü. Dürbünüm şöyle sadece nişan almama yardımcı oluyor. Ama şuradan arkasına taktığımız magnifier'ı aktif ettiğimizde bakın birazcık daha yakınlaştırmış oluyor. Hatta bayağı yakınlaştırıyor. Dilediğimiz gibi bunları slotlara yerleştirebiliyorsunuz silahınızın üzerindeki. Çok da lafı uzatmayalım. Şöyle gidelim görevimize doğru. Şimdi göreve başlamadan önce giriş yapacağınız yeri seçebiliyorsunuz. Buradan, eee, ya da düşman çeşitliliğini, düşmanın, e, sayısını vesairesini ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle on beş yapalım. Düşman sayısı tek başımıza olacağız. Herhangi bir yapay zeka, takım yapay zekası yok. Tek başınıza oluyorsunuz.
Zorluk seviyesini hadi bir tık arttıralım. İşte buradan görevi sabah mı olacak, akşam mı olacak, hava durumunu vesairesini ayarlayabiliyorsunuz. Detaylı şekilde ayarlama mevcut. Şöyle apply dedik. Şuradan da girelim, görevimize başlayalım. Aç kapa yapabilirsiniz, kapalı tutabilirsiniz, açık tutabilirsiniz. Gece görüş özelliğimiz de mevcut. Şu şekilde. Ben ama elektriği kesmeyeceğim. Video içinde daha görünebilir olsun. Bütün videoyu çünkü şu şekilde gösteresim yok. Hemen de kapıyı ayarlıyorum. Evet, hemen şurada bir düşman mevcut. Paket oldu.
I see enemy!
Bağırma. Sen de öl. Şu dürbünü bir ufaltalım.
Over here!
Çok güzel. Pardon.
We need help over here!
Abi sen çok kıpırdaşıyorsun ama ben şöyle bir kaçayım. Geri çekileyim.
I see enemy!
I see enemy. Bunu da gördün mü güzel kardeşim? Şarjör kontrolünü yaptık. Aa, evet, düşman yapay zekasının birazcık daha gelişmeye ihtiyacı var. Aa, uh dedi gitti adam. Şöyle göstereyim, etraf temizse şu lazerimi bir kapatayım önce. Yerimi belli etmesin. Nice. Şimdi yerden silahını alabiliyorsunuz düşmanınızın. Şöyle alayım mesela. Mesela şu anda birinci slot. Benim orijinal silahım da yanıma aldığım silahım da yanımda. Düşmanın silahı da aynı şekilde yanımızda taşıyabiliyoruz. Bu tabii ağırlığınıza etki ediyor. Üzerinizin doluluğuna, karakterinizin hızına vesaire tepkisine büyük etki ediyor. Dürbünümüzü ufaltalım. Yakın mesafeye gireceğiz çünkü düşmanla temasta.
Açtık kapımızı. İleride bir keko var, bizi fark etmedi.
They're shooting at me!
Mermi onu fark etti ama.
I hear I'm under fire!
Evet, düşman modelleri vesaire şu anda aynı. Hepsi birbirine benzer.
Help me!
Onu ileride geliştirirler diye umuyorum. Ama oyun bir Early Access oyununa göre gayet se-, sesler, sesler olsun, konuşamam. <laughs> Sesleri olsun, e, oynanışı olsun, hissiyatı olsun silahların gayet başarılı. Ve oyun şu anda hoppa.
Over here!
Kardeşim over here diyorsunuz, kaçıyorsunuz. Tek başımayım abicim. Nasıl terörist oldunuz siz? Şimdi kafama yiyeceğim mermiyi, dur. Hoppa. Ne diyorduk? Oyunun, e, full fiyatı kırk T L civarında olması lazım. kırk T L olması lazım Steam'de. Günümüz şartlarını göz önünde bulundurursak, e, kırk T L böyle bir oyun için gayet makul bence.
Over here!
Eğer bu tarz, e, F P S oyunlarından hoşlanıyorsanız, e, bir göz atın derim. Türevleri içinde birazcık underrated kalıyor. Ama oyun ha, gerçekten, e, güzel. Şuraya da bakalım. Galiba bir düşmanımız kaldı ama emin de değilim. Orada yazan bilgi her zaman doğru olamayabiliyor çünkü. Sol üstte gözüküyordu. Şöyle tabancamı çektim, ilerliyorum.
I see enemy!
Aha, arkamda galiba, kaç. Mesela bir de böyle bizi bağ gördükleri zaman bağırmasalar avazları çıktığı kadar hiç fark edemeyeceğiz adamları. Şimdi o benim panik yaptı. Oğlum burası da karanlık yalnız.
I see enemy!
Güzel. Görevimizi bitirdik. on beş düşmanın on beşini de elimine ettik. Dediğim gibi ben Terrorist Hunt modunu oynadım. Ee, Intel Retriever modu da mevcut. Şöyle haritayı göstereyim hemen ana menüye, menüye dönüp daha sonrasında da videoyu ufak ufak sonlandıracağım. Hoppa. Evet, ana menümüze döndük. Şöyle haritaları göstereyim size. Harita çeşitliliğini de görmüş olun. Şimdi, eee, şöyle harita çeşitliliğimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş ineyim aşağıya. Bunların her biri birer harita.
Diyerekten videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.